Herkese selam, ben Numa. Bugün sizlerle birlikte garip meyve oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani bugün Grow a Garden'dayız. Son videoda yeni gelen güncellemeyi incelemiştik. Yani burada görevci abiden bir sürü görev yapmıştık. O videodan sonra bir bu oyun hakkında yayın da yapmıştım. Aranızdan o yayına katılanlar yorum kısmında belirtmeyi unutmasın. Bildiğiniz üzere o yayında bir sürü görev yaptık ve bir sürü de pakete sahip olduk. Hatta şöyle paket yazdığım zaman göre elli dört tane basic paketten bir tane de oyunda elli kez görev yapınca gelen premium paketten geldi. Yani bugün bayağı bir paket açacağız. Hatta on beş tane de normal günlük görevle yaptığımız paketlerden de var. Ayrıyeten de yine bitmedi, bir tane de super seed kullanacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak, hiçbir fikrim yok gerçekten. Ama en baştan söylemişim, bu video gerçekten videodan önce çok fazla hazırlandım. Bayağı bir görev yaptık, bayağı bir şey biriktirdik. Bunları sırf hepsi sizlerle birlikte videoda açmak için. O yüzden iki saniyenizi ayırıp lütfen like atmayı unutmayın ki emeğimin karşılığını vermiş olun. Hemen şu ilk önce bir seedler kısmına bakmak istiyorum. Belki güzel bir şeyler gelmiştir abi stoklara, neden olmasın. Hemen şöyle bir şansımızı yaver mi diyecektim. üç tane kaktüs gelmiş. Çok iyi, çok iyi. Tamam, mis gibi abi. Güzel bir başlangıç oldu bile böylece. Bir de ayrıca buraya da bakmak istiyorum. Belki burada da güzel bir şey vardı. Bunları alalım abi. Bunlar önemli zaten. Bunları bayağı bir kullanacağız. Ve tamamdır. Onun dışında bir şey yokmuş. Günlük görev ne peki abi? Eğer basitse bunu da yapabiliriz bugün. yirmi beş tane sadece elma toplamamı istiyormuş. Okey, basit. Hallederiz abi hızlıca bunu. Ama şimdilik bununla uğraşmayalım. O zaman şöyle yapalım abi. Şu an gördüğünüz gibi ben ilk elli görevi doldurdum ve premium paketten aldım. Ondan sonra bir yirmi bir tane yaptım. Fakat yeni görev için benden şu an üç buçuk kiloluk bir mısır istiyor ve üç buçuk kilo gerçekten hiç hafif bir şey değil. Normalde bir ortalama iki kilo olduğu için abi neredeyse üç kiloluk hiçbir şeyim yok. Sadece bir tane vardı. Ama o da abi on bir kiloluk böyle rekor olduğu için tuttuğum bir şey. O yüzden bunu maalesef satamayacağım. O yüzden pek bugün görev yapabilecek gibi durmuyoruz. Sadece paket açıp abi kendi yerimizi güzelleştireceğiz. Bu arada bundan sonraki Grow a Garden videosunda sizin çiftliklerinizde puanladığım bir video yapabilirim. Onu ister misiniz? Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ve sunucumuza katılarak bu etkinlik olursa da katılabilirsiniz etkinliğe. Şimdi son halimiz bu şekilde. Burası böyle birazcık karmaşıklaştı abi. Random bir sürü şey ekmem gerekti çünkü. İlk önce ben üstümdeki satabildiğim her şeyi bir satmak istiyorum. Açıkçası çok fazla satamayacağım çünkü abi böyle garip olan her şeyi favorilere ekledim bu görev için. Ne bileyim işte ıslak çilek olur, donmuş, üşümüş, şoklanmış, üstüne yıldırım düşmüş bir sürü garip kurban <laughs> meyvem var. Bunları o yüzden satamayacağım abi. Şimdi amacım burayı bir temizlemek ama bu ne be? Burada kocaman bir tane bal kabağı var abi. Bunu alabilir miyim? Aha, aldım galiba. otuz beş kiloluk pumpkin, çok iyi. Bunu saklayacağım abi. Bu benim koleksiyona eklenecek. Diğerlerini ama satacağım tabii ki de. Burası çok karışık. Gerçekten buraya ne yapacağım hiçbir fikrim yok ama bakalım bir yerden başlamak gerekiyor abi. Aslında şey de yapabilirim direkt ya. Bunları direkt komple silsem mi? Toplayıp uğraşmamak yerine diyeceğim ama hadi neyse toplayalım abi. Baksana oyun kasıyor toplarken ne oluyorsa. Öyle garip büyük bir serverdayım ki abi herhalde. Aynen baksana bu adamların çok fazla da şey olduğu için oyun sonra dayanmıyor tabii ki. En iyisi ben bir V I P'ye geçeyim. Bakalım abi buradaki bütün seedlerin hepsini neredeyse bugün ekeceğiz ve kutuları da açacağız. Onlardan çıkanları da ekeceğiz. Buraya artık oyunun en güzel yerinden birini yapmak istiyorum. Ama sürekli envanterim doluyor. Burayı nasıl temizlerim hiçbir fikrim yok. Gerçekten en zor kısım herhalde bu şu an. Bir de şöyle bir şey oldu. Yayında ben süper seedlerden bir tanesini kullandım ve içinden çıktı altın bir Çilek çıktı. Yani gerçekten bayağı şanssızlık. Umarım bugün açacağımız Super Seed'den güzel şeyler gelir. Tek ümidim şu an o. Böyle bakın gör bir yeni update ile birlikte abi artık böyle garip gruba bunları toplarken bunların seedleri de gelebiliyor. Açıkçası benim şu an kadar böyle değerli bir seed gelmedi. Hep böyle ne bileyim havuç mavuç için seedler geliyor ama bakalım belki bugün abi bir şey olur da mango seed'i bile gelebilir. Neden olmasın? Evet, buradaki her şey temizlik sayılır. Sadece şu ufak tefek kaldı. Bunları hızlıca alalım. Burada burada bir tane şu an mango var. Kocaman çikolataya bürünmüş ama maalesef o kadar büyük ki alamıyorum abi. Bu bizim bayağı bir sıkıntıya sokacak gibi ya. Arkadaş bu ne ya? <laughs> Abicim sen nesin böyle kocaman, hiçbir şey göremiyorum ki bunda. Neyse bir şekilde halledeceğiz. Şimdi ilk önce bir ne yapalım? Tabii ki de paketlerimizi açarak başlayalım abi, ne yapacağız? Hemen şöyle paket yazıyorum. Toplam üç farklı paketimiz var. Bir, oyundaki eskiden beri olan görevlerden gelen paket. Ondan sonra yeni gelen görev sisteminden gelen paket. Ve yeni gelen görev sisteminden gelen premium paket. İlk önce eski sistemdeki paketlerden isterseniz hızlı hızlı açalım. Ve şeftali geldi. Çok iyi abi. Farklı meyveler geldi sürece hiç sorun yok. Pumpkin geldi mesela. Bu çöp işte. Bu, bu, bu gelmemesi lazım. Hızlı hızlı açıyorum çünkü çok fazla açacağımız şey var. Mesela hop geldi ve tekrardan güzel abi. Bunların gelmesi önemli. Watermelon maalesef çöp. Dragon Fruit falan. Ya buradan çok fazla aşırı güzel şeyler gelemiyor diye biliyorum ben. Bizde olan şeyler geliyor. Görüyorum yani hep sürekli abi şeftali falan geliyor açıkçası. Mesela şöyle hop bir kez daha çevirdim. Hadi Dragon Fruit falan gelsin. Pumpkin geldi ya. Herhalde bugün gelebilecek en iyi şey abi bir şeftali bir de Dragon Fruit. Daha başka göremiyorum ya da ben mi göremiyorum? Aynen ya, bunlar başka yok. O zaman hızlı hızlı hepsini bitirelim abi. Watermelon falan geliyor zaten şu an, baksan bayağı kötü. Yine pumpkin geldi. Neyse artık bunları görevde kullanacağız. Görev için pumpkin ve watermelon lazım oluyor son zamanlarda. Haberiniz olsun. Onlar gelirse de alın shop kısmından, unutmayın onları. Ve kaktüs geldi. Okey. Kaktüs çok da değerli değil. Çünkü çıktığı zaman çok fazla sayıda çıkıyor. Raspberry geldi. Buna da hiç gerek yok. Çok güzel bir meyve değil maalesef bu. Yine watermelon. Bir tane dragon fruit ver be buradan. Ne olur ya. Kaktüs verdi. Neyse tamam şey verme de bari. <laughs> Raspberry, kaktüs, pumpkin verme diyecektim. Pumpkin verdi. Tamamdır. Artık bunlar bitti. üç tane şeftali seed'i geldi. Oldukça güzel. Şimdi artık yeni gelen görev sistemiyle başlayabiliriz abi. Buradan çıkmasını istediğim şey iki tane var. Cranberry ve raspberry. Görüyor musun? Full cranberry ve raspberry gözüküyor şu an. Bunun dışında çıkan her şey çok iyi abi. Görüyor musun? Raspberry yine çıktı. Amacım açıkçası benim şu an Durian ve Eggplant'ten bolca çıkarttığımızı düşünüyorum. Fakat Lotus ve Venus Flytrap istiyorum açıkçası. Yani şu iki meyve gerçekten çok iyi olur çıkarsa. Burada bu en sondaki çıkan şey de şuymuş. Eğer bu çıkarsa bir tane daha roll atıyorsunuz ve o sefer çıkan meyve de size direkt olarak Rainbow olarak geliyor. Rainbow bir meyvenin seedini kazanıyorsunuz random bir şekilde. Yani aşırı şanslı olursanız abi oyunun en iyi şeylerinin direkt Rainbow'unu falan çıkartabiliyorsunuz ama çok fazla şanslı olmanız lazım. İlk önce o Rainbow çıkacak, ondan sonra çevireceğinizde de tekrardan iyi bir şey çıkması gerekiyor ve evet şu an bir sürü raspberry falan çıkacak galiba ya. Yapma be. Yayında bir sürü bu arada durian murian çıkartmıştık abi. Bir tane de şu an patlıcanımız var. Bakalım daha fazla çıkartabilecek miyiz? Bir tane zaten premium açacağız. Ondan ümitliyim en azından diyelim. Yine raspberry çıkıyor hala. Abi yapma be. Lütfen oyun ya. Ne olursun ya. Kaç... Valla bir buçuk saat falan uğraştık yayında bu arada yanlış hatırlamıyorsam. Ve bir de şöyle bir şey yani yayında üç bin kişiydik.
Ve durian çıktı bu arada, güzel. Ve mesela ben bir şey bulamadığım zaman abi direkt olarak sizlerden yardım alıyordum ve bu arada patlıcan da çıktı abi bak. Güzel güzel iyi şeyler çıkmaya başladı şu an. Mesela işte ne bileyim oyun benden gidip abi yıldırım çarpmış bir tane bambu istediği zaman tabii ki de bende olmuyordu. Bulmanız çok zor maalesef bunları. O yüzden ben de sizlerden yardım alıyordum ve sağ olun bayağı bir yardımcı olmuştunuz o zaman da bana. Ve tekrar durian çıktı abi, güzel. Durian bu arada bilmeyenler için de söyleyeyim, şuradaki meyve abi. Şu garip ağaç. Ağaç aslında güzel, meyvesi garip. Böyle e, yıldızlı bir şeydi zaten. Önceki videoda göstermiştik. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz öğrenmek için. Tamamdır. Hala raspberry geliyor. Durian, patlıcan. Patlıcandan da birazcık gelsin de abi. Aa bak tamam güzel. Durian geldi. Abi ya lütfen yüzde birlik falan çıksın. Bu arada bilmiyorum yüzde birlikten ona Venüs ve e, şeylerden et yiyen bitkiden bir tane çıkması lazım herhalde mantıken. Çünkü matematik. <laughs> Ama bilmiyorum matematik bize işleyecek mi hep birlikte göreceğiz abi. Hadi bakayım lütfen ya. Raspberry geliyor, cranberry geliyor. İkisi de iğrenç. İkisi de saçma bir şey. Hadi cranberry neyse, cranberry biraz daha güzel gözüküyor ama raspberry çok kötü abi. Minik bir şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, blueberry gibi düşünebilirsiniz. Göbe. Bir tane raspberry buraya ekmiştik zaten. Küçük bir şey ve kızılcık mıydı bu? Ya da bu bu ahududuyu bu mu kızılcıktı? Öyle bir şeydi. Bilenler yazar yorumlara zaten, sıkıntı yok. Hop cranberry. <laughs> Cranberry legendary gösteriyor abi. Legendary falan değilsin sen ya. Bir git. Raspberry tamam rare olabilir de sen legendary değilsin abi. Yalan söylemesinler o işi. <laughs> Hadi ya. Lütfen ya. Hızlı hızlı açıyordum room diye mi? Bilmiyorum. Şu an yirmi tanesini açtık bile abi. Ve bu arada bu şans bak göbe. Premium'daki şans. Düşünün normalde çok çok daha düşük Basics'te abi. Premium'da bile üç buçuk ihtimalle bu iki güzel meyveden birisi çıkabiliyor. Bakalım biz neler çıkartabileceğiz. Hop. <laughs> Burada yayında çok garip meyveler de vermişti arkadaşlar. Eğer onları da unutmazsam onları size göstereceğim. Gerçekten böyle rainbow'lar, garipli kurbağalı kocaman şeyler falan bir sürü şey vardı. Ve eggplant geldi. Çok iyi. Patlıcanımız bir tane daha eklendi abi. Bunları güzel bir şey yapabilmek için abi bol bol gelmesi lazım. Tamam, raspberry çok iyi. Hiç hiç sıkıntı yok. Bu arada büyük ihtimal bu hafta sonunda yine Grow a Garden yayınımız olacak. Hem de zaten oyuna update gelecekti yanlış hatırlamıyorsam cumartesi günü. Belki bilmiyorum, update'e yetişirsek update ile alakalı bir yayın da olabilir. Olmayabilir. Duruma göre başlayacağız. Şu an raspberry'ler devam ediyor. Bari raspberry gelmesin abi. Cranberry gelsin de cranberry'ler dediğim gibi güzel duruyor. Raspberry'ler çok küçük. Ama belki şey yapabilirim. Yeni bir düzen yapacağım zaten, bundan bahsetmiştim. O zaman abi raspberry'ler işime yarayabilir. Yine böyle ön taraflara ekerim onları da bir sürü abi. En azından güzel gözükürler. Yani başka yapacakları bir şey yok <laughs> çünkü. Bak cranberry'leri de abi bu mısır ve domateslerin yanına ekerim. Artık oyunda çok fazla meyve olduğu için abi böyle bir bölgeyi ikiye bölmeyeceğim. Oyunları dörde bölmeyi bekliyorum işte. Cherry abi çilek olacak. Cherry cranberry, cherry blueberry, o şekilde gitmeyi planlıyorum ama şimdi şöyle bir sorun var. Bir sonraki update'de abi oyuna hayvanlar ekleyecekmiş. Bunu oyunun yapımcısının kendisi söylüyor. Ve hayvanlarla birlikte abi belki de oyuna yeni bölgeler eklenebilir. Yeni tarım alanları. O yüzden bunu yapsam mı biraz daha yoksa ertelesem mi düzenleme işini bilmiyorum açıkçası. Onu düşüneceğim ve Durian geliyor. Çok iyi, çok iyi. Durian bir sürü gelsin abi. Durian'ı seviyorum ben. Görüntüsü güzel. Baksana kocaman ağaç oluyor çünkü direkt. Diğerleri minnacık şey kardeşim, gözükmüyorlar bile. <laughs> Bu arada on tane kalmış. Baya baya hızlı açtık ama hızlı açmamız da lazım. Çünkü çok fazla şey ekeceğiz daha. Önceden biriktirdiğim bütün her şeyi ekmeyi planlıyorum. Bakalım artık hepsi büyüdüğü zaman nasıl gözükecek hep birlikte göreceğiz abi. Ve son sekizdeyiz maalesef. Sanırsam çok iyi şeyler çıkmadı gibi. Ya Durian Murian çıktı ama ben yüzde birlik yüzde sıfır beşlik falan istiyordum. Ama sanırsam olmayacak. Sıkıntı yok. Hala bir tane premium seed paketimiz var. Paketimiz. Belki ondan çıkar ama <laughs> Çok ümitlenmeyin yani. Ben bilmiyorum, çok ümitlenmeyin. Cranberry geliyor bayağı bir. Bayağı bayağı bir geliyor hem de abi. Raspberry, cranberry. Sayan var mı ya? Eğer biri sayabilirse abi onun arkasına yazsın. Şundan şu kadar çıktı, bundan bu kadar çıktı diye. Ve evet, hazırsınız. Son paketi açıyorum abi. Ve hadi be. Bundan çıksa çok mutlu olurum bu arada diyecektim ama maalesef yine raspberry geldi. Ve o zaman geldik abi asıl yere. Evet, premium paketi açıyoruz. Bunu açmanız için abi görevleri elli kez yapmanız lazım ve şöyle bir mantık var. Haberiniz olsun görevlerde. Toplam elli görev varsa bu görevler yirmiye kadar yine okey seviyede. Hatta otuza kadar neredeyse okey seviyede. Yapılabilecek seviyede. Fakat son yirmisi abi gerçekten çok aşırı saçma şeyler istemeye başlıyor. İşte bambu istiyor ama üstüne yıldırım çarpmış. İşte ne bileyim ejder meyvesi istiyor ama donmuş. Böyle garip gruba meyveler istediği için abi son yirmi yapmak gerçekten çok zor. O yüzden aslında tekrardan tekrardan en başta gelmek için bayağı bir uğraşmanız gerekiyor ve millet artık trade falan yapıyor bu oyun için. Bakalım biz bu kadar uğraştık, yaptık. Ne çıkıyor? Hep birlikte görüyoruz. Şans dilemeyi unutmayın abi. Yorum arkasına herhangi bir meyvenin çıkmasını istediğiniz meyvenin ismini veya emojisini atmayı unutmayın. O zaman hazırsanız üç, iki, bir yazdığınızı düşünüyorum. Yazmışsınızdır ve zınk açtığım zaman. Hadi abi lütfen lütfen ne olur be. Ne olur be. <laughs> Patlıcan çıktı. Ne yapacağım ben patlıcanı ya? <laughs> Toplam üç tane patlıcanımız oldu. Neyse sıkıntı yok. Hala bir de süper seed'imiz var. O zaman ne yapalım abi? Süper seed'i en son saklayıp bir şeyler ekmeye artık başlayalım. <laughs> Bayağı bir seed var çünkü. Şöyle üç tane şeftali aldım. Red Lollipop'lar var. Bunlar bize önceki update'ten kalan ama bunları ekmeyeceğim şimdilik abi. Ondan sonra yedi tane coconut'ımız var. yirmi iki tane kaktüsümüz var. Umarım bunlardan büyük bir şey gelir. iki yüz otuz iki tane bambum var ama bunları ekmeyeceğim. Bekleteceğim abi biraz daha. Çünkü dediğim gibi oyuna belki update'de belki daha fazla şey gelirse o zaman ekebiliriz. Çok fazla çünkü bunlar. iki tane mango ağacımız var yeni. on tane durian var. Bu çok iyi oldu. on yedi tane Easter egg seed'imiz var. Bu da önceki update'ten kalma ve bunu ekmeyi planlıyorum açıkçası. altı tane dragon fruit'imiz var, yani ejder meyvesi. Kendi sunflower'lar yanlış hatırlamıyorsam abi bir kez ektikten sonra gidiyordu ama deneyeceğim. Şuraya bir tane ekeyim abi. Tam emin değilim çünkü buna. Ondan sonra raspberry'den otuz sekiz tane çıkmış bu arada abi. Şaka gibi ya. otuz sekiz tane zaten raspberry çıkmış abi. Daha ne olsun. <laughs> Ve son olarak da bir tane süper seed'imiz var. Tamamdır abi. Bir de elma var. Elmayı da ekeceğim. Elma çünkü lazım oluyor abi. Mesela şu an görevim var bildiğiniz üzere. Şimdi neyden başlayalım? Eggplant'ten başlayalım. Eggplant'e direkt buraya ekeyim abi. Ama ilk önce şunu da almam lazım. Şu trowel var ya abi. E, eşyaların yerini değiştirmemizi sağlayan. Buradan bu altın çileği alıyorum ve başka bir yere ekmek istiyorum. Ama bu da çok saçma gözükecek burada. Çünkü çok yukarıda duruyor niyeyse. Neyse dursun ya. En azından altın çileğimiz olduğunu herkes görsün yani, <laughs> bilmiyorum. Hop buraya ektiğim zaman ekemiyorum. Niye ekemiyorum? Galiba yer yok diye ekemiyorum abi şu an. Bilmiyorum ama. Allah Allah. Dur bakayım şöyle bir şey deneyeceğim abi. Şurada en köşedeki abi çileği yok ettim bakalım. Hatta oradaki meyveleri de yok ediyorum, tamam mı? Ondan sonra bu en köşeye taşımaya çalışacağım. Bakalım en köşede bir yer açırttım bunun için ama. Ve tamamdır, bu sefer oldu abi. Artık burada kalsam zaten çok bir şey gözüktü yok. Burayı bir boşaltmak istedim çünkü açıkçası. Şimdi bu eggplant'i de abi patlıcanı da iyice köşeye ekelim. Ondan sonra diğerlerini de bunun yanına ekeceğim çünkü.
Hemen şöyle buna üç tane daha kardeş getiriyoruz. Birazcık boşlukta ekelim ki güzel gözüksün bunlar. Ve tamamdır. Umarım bunlar büyük çıkar. Bunları ilk önce ekelim. Ondan sonra zaten büyüteceğiz. Sonra üç tane abi şeftalimiz var. Şeftalileri de önceki şeftalinin yerine ekeceğim tabii ki de. Şöyle boşlukla eksem mi bilmiyorum. Çünkü çok fazla var. O yüzden çok yerim yok abi açıkçası. Şöyle yarısını kaplasın o zaman. Aynen. Şöyle abi diğer üç tanesini böyle birazcık boşlukla ekmiş olduk. Çok iyi. Sonra yirmi iki tane kaktüsümüz var. Bunu bayağı bir sık ekeceğim. Çünkü yer yok zaten. Şöyle dip dibe abi, sürekli dip dibe. Hatta şöyle bir ileri bir geri koyacağım. İki sıra olsun yani. Şöyle otokliker açtım. Daha da fazla çıksın, bir şey olmaz. Hatta ekeyim ya. Boşlukları koyarım ben abi sonra. Şu an çok maalesef niye soyun? Bir şeyler ektiğim zaman kasıyor. Anlamış değilim ben de sebebine. Ve tamamdır, ektim hepsini ya. Çok da yokmuş, güzel. Ondan sonra yedi tane kokonatımız var. Bunları da yine buraya ekiyoruz tabii ki de kokonatların yanına. Hemen şu iki tanesini bu boşluğa ektim. Bir tane güzel bir büyük kokonatımız olduğu için aslında köyümüz, daha doğrusu çiftliğimiz güzel gözüküyor. O yüzden umarım ki abi güzel başka büyük şeyler de çıkar da. Asıl zaten böyle yerinizi belli eden şeyler tamamen bunlar abi. Böyle büyük yerler ve yer yok şaka gibi. Başka hiçbir yere koyamıyorum. Neyse şu önlerine koyayım mı? Sonra zaten bunların yerlerini değiştirebiliyoruz artık. Rahatız o konuda. Tamamdır. Hemen şöyle bir yeni bir seed gelmiş mi bir bakmak istiyorum. Belki gelmiş, neler olmasın. Ve maalesef gelmemiş. O kadar şanslı değilmişiz, okey. Sonra iki tane mangomuz var. Bunu da yanına mangonun yanına ekeceğim. Böylece beş tane mangomuz olacak da burada kocaman abi mango meyvesi olduğu için ya göremiyorum hiçbir şey. Şaka gibi ya. Neyse şuraya ekeceğim. Yapacak bir şey yok. Bu meyve aslında dur, meyveyi silebilir miyim? Aa yok yok, mangoyu silmek istemiyorum. Hayır. Adam böyle bir uyarı koymuşlar abi. Meyveyi silmek istiyorum ben ama. Dur sil desem. Ha, tamam, sadece meyve için bile uyarı veriyormuş. Okey okey tamam, şimdi anladım abi. Sıkıntı yok. Uyarı vermesi güzel abi. Bunu öğrendim, iyi oldu. Eğer böyle yanlışla bir şey sileceğim korkusu varsa olmasın, zaten uyarı veriyormuş, haberiniz olsun. Ve tamamdır, mangomuzu da buraya ektik. Şimdi altı tane dragon fruit var. Bunları da tabii ki de mangoların önüne ekeceğim. Şuradaki havuçları almayı unutmuşum, bunları alayım ama öncelikle. Ondan sonra burada bambu var. Bunu da alayım. Niye var bilmiyorum. Ve şöyle bir tanesini köşeye ektim abi. Ondan sonra şöyle ortaya bir tane ekeceğim. Sonra bir tane şöyle bunların ikisinin ortasına ekeceğim. Hop şuraya. Sonra üç tane kaldı. üç tane de yine aralara serpiştireceğiz tabii ki de düzenli olması için. Ve tamamdır. Bunlar da büyüsün zaten, sonra bunları artık yerlerini değiştirmek için çok sorun yok. Sonra durianlarımız var. Bunu da en öne ekelim bari abi. Yani yapacak bir şey yok şu an. Ya en öne ekmeyelim. En sağ tarafa yaslayalım abi. Hem çok fazla görüntüyü kapamaz hem de gözükür hepsi böylece. Tamamdır. Bunları da buraya ektik. Güzel. Raspberry burada kaldı. Bunun yerini aslında değiştirmek istiyorum ama neyse şimdilik kalsın. Şimdi cranberry'ler kaldı abi. Bunları da bu tarafa ekeceğim. Bu taraf böyle yol olsun gibi istiyorum açıkçası. Bakın umarım ki aklımdaki gibi olur abi. <laughs> Biraz garip gözükecek. Ama sorun yok. Zaten dediğim gibi artık yerlerini rahatlıkla değiştirebiliyoruz. Ve çıkan tüm cranberry'leri de böylece ekmiş olduk. Oldukça güzel. Bir tane Easter egg, yani önceki update'den kalan şey vardı. Bunları ekememiştik. Bunları da şu araya mı eksem, ne diyorsunuz? Aslında şu ağacı bence kaldırabilirim abi. Bu ağaç gerçekten çok ortada durdu. İlk denediğimiz ağaçlardan birisiydi bu çünkü. O yüzden şöyle şuraya bir yere koyalım abi bunu. Ama koyamıyorum galiba buralar dolduğu için, değil mi? O zaman şöyle yapalım. Buradaki cranberry'yi alalım abi ilk önce. Bunu şöyle şimdilik şuraya bir yere koyalım. Bu çok da önemli dediğim gibi şu an zaten. Ondan sonra buradaki ağacı da... Aa ne? Aa dur. Kökten aldım bir şeyler abi. Daha büyümeden koydum bir yerlere, dur.
Heh, şimdi sanırsam buraya koyabiliriz. Aa, koyulmuyor, Allah Allah. Buraya koyabildim ancak abi, şaka gibi. Vallahi silerim ha seni. Delirtme beni. <laughs> Neyse şimdilik dursun, zaten çok da şey değil. Mesela şu cranberry'i değiştirebileceğim bir ara bir yerine. Heh tamam, bununkini değiştirdim. Easter egg'leri de hemen şöyle yan yana ekelim abi buraya. Sanırsam buraya ben yanlışlıkla bir şeyler ekmişim abi, bilmiyorum. Burada hala çünkü şeyler gözüküyor. Easter egg'leri şöyle. Çok fazla şey yapmak istemiyorum abi. Uzunlamasına ekmek istemiyorum. Çünkü arkayı kapatacak bunlar yoksa. Tamamdır. Bir sürü Easter egg de böylece ekmiş olduk. Ve şöyle baktığım zaman abi elmalarımız kalmış. Elmaları da zaten elmaları ben önceden böyle video dışında ekmiştim. Çünkü dediğim gibi görevlerde lazım oluyor bu çok fazla. on bir tane elmamız var. Artık bayağı bir ekmemiz lazım bunlardan buraya yine. Tamamdır. Ama bu çok saçma. Mesela buradaki abi şeftaliye dokunuyormuşum gibi gözüktüğü için buraya maalesef ekemiyorum. Bunu umarım düzeltirler abi çünkü hiçbir şey bir şey yapamıyorum. Gerçekten çok saçma duruyor. Neyse buraya ekeyim bari. Tamamdır, güzel. Red Lollipop falan kaldı. Hadi bunları da ekelim abi. En azından dursun ne oldu dedim ve o bak güzel bir tane galiba büyük easter egg çıkıyor abi. Onu yine easter egg'lerin arkasına ekeceğim. Bunlar sanki yanlış hatırlamıyorsam zaten tek seferlikti yani toplanıyordu. Sadece emin olmak için ekeyim abi. Hepsini ekmedim o yüzden. Raspberry de şöyle ortaya şimdilik güzel durması için, ayırması için ortayı ektim abi. Ve oo bak bu sefer büyük raspberry'ler geliyor abi. Benim aldıklarım bayağı küçükmüş demek ya bana denk gelen ilk başta. Şimdi birazcık yer belli ediyorlar. Ve tamamdır, diğer abi çok da önemli şeyler değil. Belki kendi sunflower'ı ekebiliriz abi. O da olsun çünkü. Neden olmasın? Onun ne suçu var? Hiçbir suçu yok abi. Onunla ekmiş olalım. Her şey böylece artık yerimizde var. Zaten bu red lollipoplar yavaş yavaş büyük ihtimalle gidecektir. Ben yanlışlıkla bunları kesinlikle toplarım. Çünkü öyle. Mesela şöyle en küçüktekini topladığım zaman gör toplayınca bunlar gidiyor. Daha gelmiyorlar abi. O yüzden bunları seed'deyken bekletmek daha mantıklı. Ekmeye çok da gerek yok. Ve sonra süper seed'imiz kaldı ama bunu biraz daha bekleyeceğim. Onun için abi ilk önce şey yapmak istiyorum. Her yere bir sulamak istiyorum ve hızlıca bunların büyümesini istiyorum. Şöyle bir sürü basic sprinkler aldım. Bunları böyle buralara abi koymak istiyorum ama koyulacak yer bile yok. Şaka mı abi? Her yerden harbiden şu an bir şey büyüyor gözüküyor abi. Hiçbir şey koyamıyorum bir yere. Şaka gibi. Bu birazcık sıkıntı yaratacak gibi abi. Bunu düzeltmeleri lazım oyunun yapımcıları hızlıca. Mesela bak buradaki hiçbir yere koyamıyorum değil mi? Bak yakından bakınca koyabiliyorum abi. İyi bari. Ondan sonra burada mangolarımız vardı. Buralara da koyalım. Zaten bir sürü var bunlardan. O yüzden çok da şey yapmaya gerek yok bunlara. Sonra buraya bir şey ekmiş miydik? Ekmiştik. Mango ekmiştik buralara da. Hemen buralara da yerleştirelim. Coconut da ekmiştik abi arka tarafa. Her yere zaten bir şey ektik. O yüzden her yerin sulanması lazım. Neyse böylece zaten envanterimde yer açılmış oluyor. İyi oluyor benim için de. Sonra da bir sürü elmamız vardı ve maalesef ki elmalar çok da büyük çıkmıyor gibi abi. Zaten burada az çok belli oluyor köklerinden. Ve kaktüsler de çok büyük çıkmıyor ya. Arkadaş bu yüzde işte yalan yok. Galiba bilmiyorum ama çok da böyle büyük bir şey çıkmayacak gibi hiçbir yerden. Ama belki görmediğimiz bir yerler çıkar. Bilmiyorum, umarım. Ve tamamdır, her yeri suladık şimdi. Yavaş büyüyenlerin oraya biraz daha böyle farklı seviye şeyler de koymak istiyorum abi. Bunlar zaten çok yavaş büyüdüğü için iyice hızlansın büyümeleri. Özellikle kokonatlar mesela. Kokonatlar birkaç gerçek günde büyüyorlar. O kadar çok şu an fışkiye var ki abi her yerde. Okey, güzel. Artık watering can'le manuel olarak abi hızlıca büyütebilirim. Bu arada mesela şu an yüzde on bir ya abi. Biraz böyle su bastığım zaman tek bir tanesine bile bir anda çok hızlı büyüyorlar. Gördün mü? Zınk diye uzadılar abi dört beş kez bastığım zaman direkt hepsi büyüdü bunların. Arkadakiler mesela ama su almadığı için watering can'den büyümedi. Hemen onlara da böyle şey attığım zaman abi. Ne kadar çok atarsanız o kadar etki diyor. Mesela direkt yüzde seksenlere geldi ve okey bunlar bayağı büyük yer kaplıyormuş. Yalan yok abi, güzel. <laughs> Keşke bunları ilk başta büyütmeseydim, neyse. Hemen şunları da büyütelim. Sonra burada candy flower'lar var. Bunları da bir görmek istiyorum. Bunu çünkü hatırlamıyorum ben diyecektim.
Aa bak bunlar da tek kullanımlıkmış ya. Vay arkadaş. Hiçbir anlamı kalmadı o zaman bunların da. Ondan sonra bunları bir büyütelim abi hızlıca. Bunlar güzel gözükecek çünkü yan taraflarda. Şöyle bak hop. Çok hızlı büyüyor be watering can'e gerçekten. Bu çok iyi abi. Aa eggplantlerin bazıları çok iyi. Bak şu bayağı büyümüş abi. Güzel güzel. Benim ilk büyüdüğüm o kadar küçüktü ki bir tane meyve çıkabiliyordu. Bundan birkaç tane çıkar her türlü. Artık yandan baktığım zaman çok güzel gözükecek burası. Ama içeri girmeye çalışırsak neler olur hiçbir fikrim yok açıkçası. Öyle de bir sıkıntımız da var. Hemen buraya biraz daha ekelim diyecektim. O ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oluyor? Çok küçük bir ağaç geldi galiba. Önümü kapadı komple. Abo, abo. <laughs> Hiçbir şey göremiyorum. Burası çok karışık. Gerçekten buraya sığamıyorum abi artık. Şu kaktüsü çok sulamak istemiyorum. Maalesef çünkü hiçbiri büyük gelmedi ama. Hadi şöyle bir sulayalım abi onları da. Onlar da hızlıca şöyle bir büyüsün ve ne oluyor be? Elma mı? Ne oluyor ya? Her şey niye minnacık abi? Yerin dibine girdi hepsi ya. Bug mı var acaba oyunda ya? Baksana mi kısacık hepsinin boyu. <laughs> Çok karmaşık Amazon ormanına döndü burası. Unuttum ama ektiğim neler vardı onları hatırlamaya çalışıyorum şu an. Bunların hepsi zaten neredeyse büyümüş komple abi. Bu içeridekiler büyümüş, okey. He, dragon fruitler vardı, onları da hızlıca büyütelim. Çok iyi, tamamdır. Bu sanki bir tık büyük olacak gibi abi diğerine göre. Artık olursa zaten yukarıdan görürüz de. Abi ne kadar karmaşık ama güzel oldu ya, bilmiyorum. Çok karmaşık oldu. Büyük ihtimal birazcık sıkıntıya sokacak bu bizi. Bir şey aradığımız zaman bulamayacağız falan ama yalan yok. Güzel de duruyor bir yandan. Ama var ya burası bizi bitirecek abi. Acilen yeni update'in gelmesi ve daha büyük alanların eklenmesi lazım oyuna. Bunlar artık bize yetmiyor kardeşim. Hemen şöyle mesela şunları sulamak istiyorum. Ya şuradakileri göremiyorum bile ama köklerini bir kere görsem yeter abi diyecektim. Bak bunun kökü güzel. Çok da küçük değil. İyi. İş yapar abi bu. Bunlar birazcık küçük abi buradakilerin kökleri. Ama buradakinin köklerini sevdim. Şöyle iyice sulayalım abi hızlıca bunlar bir büyüsün diyecektim. Yok ya bunlar da kısaymış galiba. <laughs> Birazcık şanssızız sanki, ne diyorsunuz? Şu watering can'ler çok iş yapıyor abi. Eğer paranız zaten sınırsızsa bunları sakın almayı unutmayın. Şu elmaların oraya da birazcık sulamak istiyorum. Bakalım büyüsünler abi iyice. Baksana nasıl hemen hepsi büyümeye başladı. Evet elmanın da boyutları göre yine benzer çıktı abi. Çok farklı çıkmadı. Vallahi bir tık üzdü, yalan yok. Böyle en azından bir tane böyle aşırı büyük bir şey gelse bile çok sevinecektim. Fakat o bile gelmedi, şaka gibi. Neyse belki bizim de şansımız Süper Seed'den yanadır. Hemen şöyle Süper Seed'imi alıyorum ve artık bunu da ekiyorum abi. Yine şu köşeye ekeceğim. Umarım bu sefer güzel bir şeyler gelir. Hazırsınız abi. Nereye ekelim? Aha da bu köşeye gelelim. bir, iki, üç. Şans dileğimi unutmayın abi yorumlarda ve zınk. Hadi koyalım ve mısır geldi ya. Ya deli misin ya? Ben deli mi diyeceksin ya? Büyü ya büyü, lanet olsun. Bari rainbow bir şey ver. Kocaman bir şey olsun da bari bir işime yarasın. Ve evet altın geldi ve minnacık geldi abi, değil mi? Hızlı büyü hızlı. Bir sürü su bastım sana. Yok abi çok şanssızız ya galiba. Bilmiyorum ama burası Amazon ormanına döndü abi. Dönme sebebi de bu arada ne biliyor musun? Şurada abi niyeyse kısa boylu bu mango ağacı geldi. <laughs> Bütün işi o bozdu ya. Hatta dur bakayım. O mangoya şöyle bir bakmak istiyorum abi. Acaba harbiden kısa mı yoksa bazı şeyler dışarı mı sarkmış diyeceğim. Ee, evet bak aslında kısa değil mi iş? Bazı şeyler dışarı sarkmış sadece. Mesela bu nasıl? Bu zaten eskilerden kalma abi. Şu ama kesinlikle şuradaki abi şeftali ağacında bir şey, sıkıntı var abi. O kesin. Neyse bunun boyu uzamadı abi. Bir garip. <laughs> Bakayım. Yo bu da normal gözüküyor. Allah Allah. Demek ki buga girdi abi bence. Neyse artık. Buga girirse de abi sonraki update'te eğer yeni yerler eklenirse Onlarla birlikte düzeltiriz. Şöyle bakayım, super seed büyümüş mü bari? Büyümüyor bile, minnacık ya. Bir git ya, istemiyorum seni. Ve şöyle bir de sizlere son olarak yayında arkadaşlarımızın vermiş olduğu garip meyveleri göstermek istiyorum. Mesela burada on dört kiloluk bir candy blossom var. Aa, ben candy blossom'ları ekmedim. Dur. İyi hatırlattı. İki tane candy blossom seed'imiz var abi. Bunlar da önemli. Bunları da en önüne ekeceğim. Bunlar gözü, güzel gözüküyor çünkü. Şöyle yan yana bunları da ekelim. Az daha bunları unutuyorduk ya. Dur size su vereyim. Hızlı büyüyün siz. Baksana zınk direkt büyüdü zaten. <laughs> Tamam tamam, bunu unuttuk ha. Bunlar da çok büyük olmadı. Neyse. <laughs> Şanssızız. Ondan sonra burada rainbow bir coconut'ımız var. Bu da güzel gözüküyor. Mushroom'umuz var abi. Oyuna yeni eklenen meyvelerden birisi bu da. Ama bunun şöyle bir kötü yanı varmış. Bu tek toplanabilirlik şeylerdenmiş yani. Havuç gibi aynı. Ekten sonra büyüyünce topluyor musunuz ve gidiyormuş. Ondan sonra kocaman bir yumurtamız var burada gördüğünüz gibi. Rainbow Dragon Fruit'imiz var. Çok efektli duruyor bu gerçekten. Onun dışında kocaman bir lalemiz var. Normalde sıfır virgül sıfır beş kilo olması gereken bu sıfır virgül iki kilo. Bayağı büyük aslında gerçekten. Sonra üzümlerimiz var. Maalesef bizde hala üzüm olmadığı için bunu göstermiyorum ama meyvesi de bu şekilde. Üzüm de aslında patlıcana benziyor diyebiliriz. Böyle ince uzun dalları oluyor ve uzuyor abi dalları. Umarım onu da bir gün görürüz ve yirmi sekiz kiloluk bir candy blossom'la gördüm abi. Bu da varmış. Ondan sonra muzumuz var. Hem de rainbow bak. Bu çok güzel gerçekten. Bunu çok sevdim abi. Yalan yok. Bu çok iyi. Muzumuz da yok bizim arkadaş. Biz fakiriz hala bu oyunda ya. Rainbow havuç. Ve sanırsam bu kadardı abi. Aynen. Ve evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Artık gerçekten resmen adım atacak yerimiz kalmadı. Bayağı bir geniş oldu. Keşke böyle ekstra büyük şeyler gelseydi. Fakat gelmedi. Sağlık olsun, artık yapacak bir şey yok. Ama bence görüntü olarak genel olarak güzel gözüküyor abi. Kalabalık gözükmesi bence güzel. Artık bundan sonraki update'te ve yayınlarda da sizlerle birlikte ufak tefek düzenlemeler yapacağız burada. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videonun devamı istiyorsanız beğenmeyi, yorum ve abone olmayı unutmayın. Başlamayı anlamak istiyorsanız bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Gerçekten bu kadar mı şanssızım ya?